Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender yeni sezon fragmanının ne zaman yayınlanacağı hakkında konuşacağız ve bazı tahminler yapacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Tozkoparan İskender yeni sezon çekimleri başladı. Çekimlerin başlamasının ardındansa yeni sezon kamera arkası ve tanıtım videoları yayınlanmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde ise Tozkoparan İskender YouTube kanalı yeni sezonun başlayacağı tarihi de vererek bir teaser yayınladı. Bu teaser videosunun ardından ise herkes heyecanla yeni sezon fragmanını beklemeye başladı. Peki yeni sezon fragmanı ne zaman yayınlanacak? Yeni sezonun başlayacağı tarih yaklaştığı için herkes heyecanla yeni sezonun fragmanını beklemeye başladı. Yeni sezon fragmanının da yayınlanacağı tarih hakkında ise etrafta birçok söylenti dolaşıyor. Dilerseniz ilk olarak bu söylentiler hakkında konuşalım, ardından da en mantıklı ve gerçekleşebilecek ihtimali seçelim. İlk söylenti yeni sezon fragmanının bu videonun yayınlandığı gün olan 14 Kasım Pazar günü gelecek olması. Böyle düşünülmesinin sebebi ise yeni bölümlerin pazar günü yayınlanması, ardından da sonraki bölümün fragmanının da yine pazar günü bölümden hemen sonra verilmesinden kaynaklı. Bu nedenle de birçok izleyici yeni sezon fragmanının tıpkı diğer bölümlerin fragmanlarında olduğu gibi bir hafta öncesinden yayınlanmasını bekliyor. Bu konu hakkında sizlerin de görüşlerini yorumlarda bekliyorum. Şimdi gelin yeni sezon fragmanının yayınlanacağı tarih hakkında benim tahminim hakkında konuşalım. Bence yeni sezon fragmanı 14 Kasım Perşembe günü yayınlanmayacak. Aslında birçok kişinin 14 Kasım'da yayınlanacağını düşünmesi mantıklı. Fakat böyle düşünmelerinin sebebi az önce de söylediğim gibi sezon içinden bölüm yayınlandıktan hemen sonrasında diğer bölümün fragmanının da pazar günü verilmesi. Şu anki duruma baktığımızda ise 14 Kasım'da yeni bir bölüm yayınlanmayacağından yeni sezon fragmanı da yayınlanmayacak. Peki bana göre yeni sezon fragmanı ne zaman yayınlanacak? Bunu en doğru şekilde tahmin edebilmek için biraz araştırma yaptım. Tozkoparan İskender ve Tozkoparan dizilerinin sezon başı bölümlerinin fragmanlarının ne zaman yayınlandığına baktım. Buradan da anladığım kadarıyla genel olarak sezon başı bölümlerinin fragmanı bölümden 6 gün önce yayınlanıyor. Yani yeni sezon fragmanının 15 Kasım Pazartesi günü yayınlanacağını düşünüyorum. Hatta büyük ihtimalle de saat 16 ile 19 arasında bir saatte yayınlanacak. Bu konu hakkında sizlerin de görüşlerini yorumlarda bekliyorum. Bu tarz güncel ve bilgilendirici videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.